Hadi bakalım, hadi bakalım. Dur, bekle. Haydi bakalım. Gel. Gel. Hadi. Hadi gel. Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Akşamınız güzel geçsin. Biz BulMy ile birlikte çıktık. Dolanıyoruz yine. Yayını ancak açabildik arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. How are you? Welcome United Kingdom. Welcome U S A. Welcome Canada. Welcome Germany. Welcome France. Welcome Italy. Hoş geldiniz Azerbaycan. Hoş geldiniz Özbekistan. Tüm herkese selamlar. Canlı yayınımız başladı arkadaşlar. BulMy'nin kanalındasınız. Welcome, welcome. Welcome. I am Turkey in Istanbul from Turkey. Hava çok güzel. Işıklar çok güzel, muhteşem. Geziyoruz. Bir dakika.
Yazan arkadaşlar, hepinize tek tek isimlerinizi okuyamıyorum. Çabuk geçiyor. Hoş geldiniz hepiniz. İyi ki varsınız. Keremcim, Halil'cim. Ee, değişik okuyamadım ya. Frego mu? Prego mu? Okuyamadım vallahi, kusura bakmayın. Gözlükler yok yanımda. Karanlık olduğu için tam net göremiyorum arkadaşlar. İsimlerinizi söyleyemiyorum belki. Ahmet, seni logondan tanıyorum. Ee, neydi? Tuğba'cığım hoş geldin. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. beş yüz üç abone olduk. Olmayan yeni arkadaşlar, abone değilseniz kanalımız ücretsiz. Destek olun bize. bin abone olmak zorundayız arkadaşlar. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Mobil ödeme falan hiçbir şey yok. Sadece bizi beğeneceksiniz. Ziliniz açık olacak. Biz canlı yayına geldiğimizde size bildirim gelir. Bizi özlemişseniz gelir kanalımıza katılırsınız. Bu ablanız sizi çok seviyor. Kaya hoş geldin. Ay çocuklar, pilimiz de az ama pil bitene kadar sizlerleyiz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Yavrum ücretsiz ya, ücretsiz. Maddi, e, manevi bir külfet vermek istemiyorum. Neden diyeceksin biliyor musun yavrucuğum? Ee, YouTube e, abonesi, yani YouTube ortaklığı olmak istiyoruz arkadaşlar. Siz abone olaraktan bize katkıda bulunursanız, parasız yani bu katkı, bir tık sadece abone olursanız, biz bin abone olduğumuzda saat olarak da doldurduğumuz zaman üç bin saati zaten ortaklık oluyor. Dolayısıyla da e, biz de işte Blumi'nin ihtiyaçları, sokak hayvanlarına yardım, e, mama, ondan sonra e, böyle işte kullanmak istiyoruz. Kendim için değil. Yani ben faydalı olmayı her zaman için ilke edinmiş bir insanım. Ama görüyorsunuz hayat şartları çok ağır. Bakımlar, veteriner, her şey çok çok pahalı. Ne yapalım dedik. Biz de dedik böyle YouTube'dan çalışalım dedik arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ahmetciğim, ücretli yapamıyoruz yavrum. Bizim şeyimiz, e, aboneliğimiz bin abone ve e, üç bin saat olmalıyız ki katıl teşekkür butonunu koyalım. Yok yani biz sadece sizden istediğimiz şu anda bize yardımcı olmanız, bize tıklama, abone olun. Aboneliğimiz bin aboneye çıkalım kısa zaman içerisinde. Arkadaşlarınız varsa önerin bize arkadaşlar. Yani böyle işte. Ee, akşam sabah geziniyoruz. Gel Bulemi. Gel oğlum, görmüyorum orada bak ne yiyip içiyorsun.
Blumi'yi isterseniz tanımayan bilmeyenler varsa, öğrenmek isterlerse ee, şey yaparım. Ne derler? Shorty, e, bakın çok güzel bir shortum var. Yükledim. E, Blumi'nin arkadaşı, benim arkadaşımın köpeği Doberman David. Onu size e, şey yaptım. Bugün altı yüz kişi falan tahmin ediyorum izlemişti. Şimdi shorty'lerle ilgili olarak o kadar değişik bir şey yapılması gerekli ki. Hani her shorty milyon izlenmiyor yavrum. Dur. Dur oğlum. Tuğba'cığım. Ha canım benim. Sağ ol canım. Aleyküm selam yavrum. Tuğba'cığım kanalımıza abone değilsen lütfen abone olur musun? Ablacığını kırmazsan çok sevinirim. Bin abone olmalıyız arkadaşlar. Dalya yaptık. Bugün beş yüz üç abone olduk. Şu anda kaç aboneyim bilmiyorum. O yüzden sizden rica ediyoruz arkadaşlar. Bizi kırmazsınız umarım. Hava çok güzel. O kadar güzel ki. Böyle yani insan eve giresi gelmiyor. İşte arkadaşlar böyleyiz. Geziniyoruz. İyi ki hepiniz varsınız. İyi ki kanalımızdasınız. Bu arada yurt dışından çok izleniyoruz. Onlara da good night, good night, U S A good night, United Kingdom good night, Germany good night, Canada welcome, thank you, thank you. Gel. Gel anneciğim. Hadi gel geçelim karşıya. Böyle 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 arabalar gelmedi. Gel. Gel anneciğim. Yeni gelen arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Blumi'nin kanalındasınız. Blumi bir Labrador'dur. Kendisi aslen Polonya'da doğmuştur. Çift pasaportludur. Bir aylıktan beri bizimle birliktedir kendisi. Çok mutluyuz. Öyle diyeyim. İyi ki var Blumi. Onu çok seviyoruz.
Arkadaşlar, yakın gözlüklerim olmadığı için tek tek isimlerinizi söyleyemiyorum. İsimlerimi söyledim diye düşünün. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Gel buraya bak, bak, bak. Ne işler yapıyorsun, ne işler yapıyorsun. Yusuf geldin. Gel bakalım buradan çıkabilir miyiz? Hadi gel çıkalım. Aa, çıkamayız. Duvarmış burası. Gel, gel, gel. Gel. Vallahi. Aa, benim gözlerim bozulmuş. Gel buraya. Şşt, buraya gel. Buraya gel. Sen ne yapıyorsun ya? Orada ne var ne yok bilmiyoruz. Gel. Gel buraya. Gel. Gel oğlum gel. BulMy karanlıklardasın gel. Ay. Çık şuradan. Dur. Ne yiyip içtiğini bilmiyorum. Yanlış bir şey içersin. Of yersin. Bilemezsin. İnsanlar değişik. Orada bir şey yok. Yok yok yok. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Kedilere koymuşlar onu. Bir şey yok. Yemiş kediler. Gel BulMy gel. Gel oğlum. Gel bakalım. Karanlıklarda kaldık. Gel gel. Göremiyor insanlar. Biz karanlıklarda kaldık. Niye bugün böyle bu kadar hava kararmış? Aa, çok kötü olmuş. Dur bir dakika bakayım. Dur. Bizim şey mi karanlıkta acaba? Gücümüzü onu mu açsak? Dur oğlum dur. Dur. Hasbinallah veli ve ni'mel. Çık şuraya. Çık şuraya bekle. Bekle beni. Bekle. Gel. Gel bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Ay. Işığı açtım daha iyi oldu ya. Çok iyi oldu. Kim yazdı ne çizdi hiçbir şey görmüyordum. Vallahi Nisan bitti. Sağ ol canım benim. Hoş geldin. Nidancım, Nidacım. Hoş geldin kızım. Maşallah sana. Gelmiyordun. Hiç görüşemedik yavrum. Hoş geldin canım. Yusuf'cum. Sağ ol canım benim. İşte arkadaşlar, abone olmayanlar varsa lütfen kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Gel. Hayır, o çok küçük bizim buradan. Gel, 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 gel. Dur. Elimde yara. Şöyle ne olur uzaklaşsanız kaçırsam. Saldırmasın. Elimde yara bu bu. Gel, gel buraya. Bir şey yapmaz ama affedersiniz kızgınlık döneminde ondan. Hadi gel bakalım. Özür dileriz, kusura bakmayın. Heh. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Aysel merhabalar, hoş geldin babacığım. Hoş geldiniz. İlk defa mı geliyorsun yavrum? Olsun. Her zaman gelirsin bundan sonra. Kanalımıza abone misin? Değilsen lütfen Blumi'nin kanalına abone olur musun? Kanalımız ücretli değil arkadaşlar. Maddi manevi size bir külfeti yok. Sadece bir tık yapacaksınız. Like'larınızı bekliyoruz. Yazışmalarınızı yapın. Bizim istediğimiz bunlar. Ah yavrum, çok teşekkür ediyorum. Nidacığım, senden de bekliyorum. Dur. Ay BulMy, bir şey değil, bir <laughs> yazı. Bugün burada kaza olmuştu. Ha. Bir kadıncağız da yolda geçerken çarpmıştı. Polis arabaları falan vardı burada. Ödümüz patladı. Ben de seni çok seviyorum. Çok sağ ol canım. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Keşke hepinizden böyle gerçekte tanışsam da siz de ablanızı görseniz de konuşsak. Bak BulMy, BulMy çık oradan. Çık. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Sağ ol canım. Çok teşekkür ediyorum. O kadar iyisiniz ki. Hepinizi çok seviyorum. Allah sizden razı olsun. Ne muradınız varsa versin arkadaşlar. İyi ki bizimle birliktesiniz. Ben de sizleri özlüyorum. Bugün diyorum mesela yorgunum. İşte açmayayım ama diyorum ki beni beklerler. Ben de onları özledim. Açayım diyorum, konuşayım onlarla diyorum. Sizi özlüyorum. Duramıyorum yine. İyi ki varsınız. Ay şimdi kızacaklar. Gel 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 buradan gel. Buradan gel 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 yola gel. Gel. Feyzi Arslan, hoş geldin canım benim. Çok sağ ol canım, teşekkür ederiz. İyi, seni sormalı. Sen nasılsın? Kanalımıza abone değilsen olur musun Fevzi'cim? Benim için, BulMy için kanalımıza abone olur musun tatlılar? Hepinizi çok seviyoruz.
İnşallah Allah bana uzun ömür versin. İnşallah hep ablanız olayım. Senelerce sizlerle görüşeyim. Sizlerin iyi yerlere geldiğinizi göreyim. İnşallah büyük iş insanları olursunuz. Ondan sonra büyük yerlerde olursunuz. Gurur duyarım. Hepiniz için ayrı ayrı dua ediyorum. Evlatlarımdan ayırmıyorum. Gel buraya. Buraya gel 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 gel. Gel bakalım. Hadi. Haydi. Yürü. Gel. Gel. Sizler benim için çok değerlisiniz. Hepiniz benim evladımsınız. Feyziciğim, iyi misin yavrum? sıfır bir Uğur. Çok teşekkür ederim. Ben de size aleyküm selam diyorum. Uğur'cum abone değilsen kanalımıza abone olur musun? Çok mutlu oluruz abone olursan. Bin aboneye ihtiyacımız vardı. Bugün beş yüzü geçtik arkadaşlar. Dalya dedik. İnşallah kısa zamanda bin oluruz. Dua edin bana da. Olur mu? O kadar makbule geçecek ki bu abonelikler. Ben zaten mama dağıtırken de size videoda göstereceğim. Sokak hayvanlarını besleyeceğim. YouTube ortaklığı olmak istiyorum yavrum. Çok sağ ol. Like'ın için teşekkür ediyorum. Ama aboneye ihtiyacımız var. bin abone olmamız gerekli. üç bin saat olmamız gerekli ki YouTube ortaklığını kazanalım arkadaşlar. Hepsini, herkesi çok seviyorum. Bu arada da elimi yaktım. Baş parmağım çok kötü. Ah anlatamam size. Ölüyorum dedim böyle. Su haşladı buharı. Ay ne kadar acı. Ay kimseye Rabbim yanmayı nasip etmesin. Çok kötü bir şey. Bir lokmacık yerim yandı. Ölüyorum dedim. Düşünün o otel yangınında o ölenler neler çekti kim bilir. Allah'ım bir daha gösterme ya Rabbim. Onun için derdi annem yangında ölen şehit gider diye. Ay çok çok kötü bir şey. Güzel şeyler konuşalım, iyi şeyler konuşalım. Babacığım, hoşça kalın. Hoş bulduk. Gelin. Welcome. Good night. U S A Kingdom. U S A. United Kingdom. Italy, Germany, Kanada, France, İsveç. Hepiniz. Welcome, welcome. Yurt dışından çok izleniyoruz arkadaşlar. Çok tıklıyorlar, shortyleri izliyorlar. Kanalımızı, beni beğeniyorlar, sesimizi, sakinliğimi. Hepinizi, keşke öğretmen mi olsaydım, ne yapsaydım? Ne kadar güzel bir meslek.
Sametciğim, hoş geldin. Ha, uuu. <laughs> Aa, uuu. <laughs> Kurtulması mı yapıyorsun? <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin. Bak beni bile unuttun ya. Ay arkadaşlar çok iyisiniz ya. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım kanalımıza abone olun. Mutlu olalım. Bu can size kurban. Hepinizi çok seviyor. Hepiniz için iyi dileklerimle bulunuyorum. Hepiniz benim evlatlarımsınız. Keşke böyle çok çok iyi durumda maddi olsam da herkese yardım etsem. Herkese. Gel bakalım. Allah büyüktür. Kimin ne olacağı hiç belli olmaz. Çalışma hayatında çok insana yardım ettim. Çok iş verdim. Yani hav havlıyor musun? <laughs> Şimdi köpek mi oldun? He? Ay Allah Samet ne alemsin ya. Vallahi billahi. Ne alemsin ya. Arkadaşlar yayınımızı önerin. Videolarımızı izleyin. Özellikle shortilerimiz çok güzel. Gece sıkıldınız. Hemen açın böyle. Ben öyle yapıyorum. Açıyorum. Bir de bakıyorum uyumuşum. Video kendi kendine dönüyor. E şimdi millet e, kanarya sesi dinliyor, kuş sesi dinliyor. Neymiş? Uyku için. Ya ben onu dinleyeceğime kendi videomu izlerim. Bana daha iyi geliyor mesela. Anlatabildim mi? Tabii ki canım, şaka yapıyorum. Tabii ki cik cik kuş. Biz de kuş baktık. Evet. Kayboluyor vallahi gölgede. Ben e, telefonun şeyini fazla açık tuttum ki. Yoksa bu gece ışıklarda böyle bir nahoşluk var ya. Sanki böyle ölü gözü gibi yanıyor. Eskiden öyle derlerdi. Aman aman vallahi iki gün Fransa falan kalmıştı ya elektriksiz mahvolmuşlardı. Aman aman. İnşallah bizde de öyle şeyler olmasın. Vallahi canım. E arkadaşlar ne güzel hava, mis gibi. Oh neydi öyle ya, donduk donduk durduk, donduk donduk durduk. Vallahi kakırdıyorduk yani. <laughs> Akşam kalorifer yanmayınca ben battaniyenin altında oturuyorum. <laughs> Sizler gençsiniz, sizler delikanlısınız. Sonuç olarak kanınız deli. Sıcakkanlısınız. Biz artık unumuzu eledik. Biliciğim, Biliciğim, hoş geldin. Hoş geldin yavrum. Gel. Gel, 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 gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Kanalımıza iyi ki geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sizleri seviyoruz.
Vallahi hiç eve de gidesim gelmiyor. Şimdi mesela insan gibi BulMy otursa, şu banka otursak, değil mi? Böyle, böyle bir otursak, dinlensek ama yok. Köpek yatıyor hep, hep uyuyor köpekler. Oturan köpek çok nadir. Hele ki kış aylarında sokak köpeklerine bir bakıyoruz. Hepsi yığılmış, hepsi uyuyor. Bak sizin için yolumuzu uzatıyoruz. Heh. Evimize gitmiyoruz, yolumuzu uzatıyoruz. Diyoruz bunlar bizi çok sevdi. Biz bunları şimdi hemen terk etmeyelim diyoruz. Bir dakika dur. Kerem. Kenancığım hoş geldin. Seni evlendirelim artık. <laughs> Yok be oğlum, ne işim var benim? Ne yapacağım ben evlenmeyi? İstemem. Bu devirde zor işler bunlar. Ne yapacağım? Sonra der ki ben köpek istemem der. At o köpeği. Anladın mı? Ben köpeğimi asla atmam. Gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam tamam. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. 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 Yürü. Gel. Gel bakalım. Vallahi öyle de hızlı koşuyor ki. Acaba açsam ne yapar? Korkarım bir arabanın altına girer diyerekten. Gel. İşte böyle arkadaşlarım. Dolanıyoruz. Efe'cim hoş geldiniz. Efe Demirhan hoş geldiniz canım. İnsanlar var ya, atmışlar herkes sokak, kafeler açık cıvıl cıvıl. Oh mis gibi. Vallahi kafeye de gidilmez. Bir kahve içsen iki yüz elli lira. Nereye gideceksin? Olacak iş değil. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bak benim kolum Blamiye. Kolum senin yüzünden sakatlandı, omuzum. Duydun mu beni? Bak bak bak. Nasıl koşturuyor. Gel buraya, şimdi seni döveceğim. Heh, gel buraya. Buradan gel. Yürü bakayım. Nereye koşuyor biliyor musunuz? Bir adamcağız var. Ee, gel buraya. Hayır. Gel buraya. Ondan sonra adamcağız kedilere mama dağıtıyor. Onun şeyine koşuyor. O adamcağız her akşam kedilere tavuk haşlama dağıtıyor. Bu da onun peşine, yemin ederim omuzumdan kolumu çıkartacak. Bu arada Bu arada beni de gördünüz. Efe'cim gel buraya oğlum, gel buraya, gel buraya. Gel anneciğim gel. Gördünüz mü beni arkadaşlar? BulMy ismi yavrum. İsmi BulMy. Kırmızı erik. Benim saçlarımdan esinlendi. Kırmızı erik koyduk adını. Ben kızıl saçlıyım. Hoş geldin Efe'cim. Hoş geldin canım benim. Cansın bir tanesin. Gel bakalım. Gel. Gel gel gel. Ne koşturmaca ya. Vallahi omzum koptu. Ay kolumu çıkartacaktı neredeyse. Kırmızı erik demek. Cinsi lo-, şey Efe'cim cinsi. Ay Labrador. Gel. Dün David'le birlikteydim. David de bir yaşında. Şortisini çektim. Gel BulMy gel. Bir şey yok ki orada. Neye bakıyorsun? Gel. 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 Tamam hadi gel. Kedinin suyunu içiyorsun. Utanmaz. Ee, bir yaşında David de vallahi BulMy kadar. Ondan sonra o da erkek. Arkadaşımın köpeği. O kadar tatlı ki ya size anlatamam. Ah böyle hurma buluyor, hurmayı yiyor, çekirdeğini atıyor. Gel buraya, buraya gel. Bak seni çekiyorum boyna. Pis yerlerde geziniyorsun BulMy. Duydun mu oğlum? Pis işler yapıyorsun. Evde yemek yiyorsun, sana yetmiyor. Sana bir kuzu versek o da yetmeyecek BulMy. Heh. Çekiştirmek istemiyorum, göğsünü acıtıyorum, kolunu acıtıyorum diye üzülüyorum. Allah Allah. Ben de Efe'cim, ben de sizi çok seviyorum. Canlarım benim. Bir tanelerim benim. Hepinizi çok seviyorum. Bazen ara ara cevap veriyorum, kusuruma bakmayın. Çünkü bununla uğraşıyorum. Bundan dolayı ona bakarken, çünkü hemen böyle bir çok çabuk seri hareketler. Vallahi omuzumdan çıkacak kolum ya. Hani böyle bir şey görülmemiş. O kadar da güçlü ki. Haldır diye bir anda çekiyor böyle. E ne olacak? Metin Yılmaz. Aynen ya. Köpek beni gezdirmeye çıkardı. Doğru valla. Ne yapalım? Yalnız yaşıyorsun. Sonuç olarak mecbur işte, arkadaşın kim? Köpek. <laughs> Arkadaşın kim? BulMy. Hani bir laf vardı ya. Arkadaşını bana söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. <laughs> Ne komik bir şey değil mi arkadaşlar?
İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Ben şimdi bunu burada açacağım. Bu burada şimdi gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Şimdi bu ok gibi fırlayacak. Dur bir dakika be. Elimde yara. Hadi bakayım. Bak arkadaşlar şimdi doğru. Gel. Buraya gel. Bak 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 orada bir şey yok. Buraya gel. Bak. Şimdi bak daldı bahçeye. Görmesinler. Yandık. Bak şimdi bahçede geziniyor. Gel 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 gel. Gel. Şimdi ben onu almayacağım sanacak. Tamam mı? Nasıl koşacak biliyor musun? Ben kapıyı açmaya çalıştığımda. Ha beni karşıladı. Gel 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 gel. Ben seni eve almayacağım şimdi. Gel. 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 Ha. Ha. Kediyi kovalıyormuş kafir seni. Arkadaşlar.